Özlem öğretmenimiz aynı zamanda e, biz Fahrettin Paşa İlkokulu'nda e, sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Ben ve Sündüz öğretmenimiz. Özlem öğretmenimizle de sürekli görüşüyoruz. Şu anda da burada aynı sunumda olmaktan son derece mutluyuz. Evet Özlem Hocam.
Herkese iyi akşamlar.
Buyurun.
Ben de bir arada olduğum için çok mutluyum. Ee, özellikle zaten direkt teşekkür etmek istiyorum. Nurcan Hocam, e, Sündüz Hocam. Proje, benim ilk projem. İlk projemde de sürekli destek oldular. Ne zaman arasam, hani hiç geri çevirmediler. Okulda da sürekli destekler. Bu konuda ayrıca tekrar teşekkür ediyorum e, emekleri için. Böyle bir proje yaptıkları için de şu anda da projemizi tanıtabiliyoruz. Tekrar çok teşekkür ederim ortaklığımız. E, Tarsus'tan da dört üyeyiz. Ben ve yine Zümrem Beden Eğitimi Öğretmenimiz Fahrettin Paşa'dan Fulya Eşcanlı. Hasan Ali Yücel Ortaokulu'ndan Ceren Hocamız var. Ee, yine kurucu ortağımız Cinköy Ortaokulu'ndan İlke Bal Hocamız var. Ee, Hatay Samandağ'dan Kurtuluş Hocam, Eskişehir'den Ezgi Hocam, Ordu Fatsa'dan Emre Hocam ve Binnaz Hocam, Mersin'den Ayla Hocam ve Azerbaycan'dan Kamala Hocam ortaklarımız. Çalışma planımız e, hemen hemen iki buçuk aylık bir çalışma. Nisan ayında da projemiz bitiyor, yani çok az kaldı. Ee, Ocak ayında genelde öğrenci hazırlığı, projenin tanıtımı, TwinSpace kullanımı. Şubat ayında da etkinliklerimize başladık. Burayı tek tek saymak istemiyorum. Zamanımız kalırsa sonunda videolar izletmek istiyorum. Aile egzersiz zamanı etkinliğimiz vardı. Ee, burası Fatsa Ordu'dan ailemizin egzersiz zamanı. Ee, sağ taraftaki de Fahrettin Paşa'dan bir görüntü. Öğrencimiz annesiyle birlikte bir parkur kurdu ve hazırladılar, oynadılar. Ve severek katılıyorlar etkinliklerimize. Aynı şekilde on dört Şubat'ta da Sevgimi Tasarlıyorum etkinliği yaptık. Evde bulunan atık malzemelerle neler yapabiliriz dedik öğrencilerimizle. Onlar da en sevdiği kişilere, annesi, ablası, abisine, herhangi birine hediyeler tasarladılar. Ve bu şekilde etkinlikler oluşturduk. Ve önem verdiğimiz bir konu, güvenli internet kullanıyorum etkinliğimiz. Ee, özellikle nelerimizi paylaşabiliriz?
İnternette hangi bilgilerimizi paylaşabiliriz? Velilerimize ve öğrencilerimize e, çeşitli sloganlar hazırlattık, resimler yaptırdık. Ve yine Mersin'den Aile hocamız da bulmaca etkinliği yaptırdı. Öğrencilerimiz çözerken de bizimle görselleri paylaştılar ama bizim Fahrettin Paşa biraz daha e, kısıtlı imkanlar var. E, Nurcan Hocam da biliyor. Çocuklara ben etkinliği çözerken bana resim atın dediğimde maalesef hocam sadece bir telefon var. Onda da bulmacayı çözüyoruz dediler. Çok fazla etkinlik alamıyoruz. Görsel alamıyoruz. Biraz imkanlarımız kısıtlı.
Evet.
Proje akrostiş çalışmamız da, yani biz evet projeye on öğrenci seçtik ama bunun dışında okulda hani duyup hocam proje varmış biz de katılmak istiyoruz diyorlar. Bunu da proje dışındaki bir sınıfımla yaptım. Onu göstermek istedim. Akrostişi oluşturduk. Canlı dersimizde hemen evde kısmını yazabildik. Yani bütün öğrencilerimiz aktif olmak istiyor aslında ve genelde de alıyoruz etkinliklere. Proje sonuçlarımız düzenli olarak spor yapmayı alışkanlık haline getirmek ve sağlıklı beslenmeyi yaşamımız boyunca dikkat etmek, bunu alışkanlık haline getirmek. Ortak ürün olarak da sanal spor dergisi hazırlamak. Ama e, daha projemiz devam ediyor. Farklı ürünler de çıkarabiliriz diye düşünüyoruz. Nurcan Hocam, eğer zamanımız varsa e, bugün günün anlam ve önemiyle ilgili öğrencimin yaptığı on sekiz Mart'la ilgili şiiri göstermek isterim.
Evet Özlem Hocam, iki dakika verebilirim artı iki dakika.
Tamam. Öğrencimizin şiirini sizlerle paylaşmak isterim. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Şehitlerimizi anıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Öğrencimin yaptığı çalışmayı izletmek istiyorum.
Harika ya.
On sekiz Mart Çanakkale. Bulutlar sarmıştı her yanı. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan boşalırcasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi düvelin gemilerinde yükselen top, tüfek seslerini her yana inletiyordu Mustafa Kemal'in askerleri. Aslanlar gibi dövüşüyordu ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu. Mustafa Kemal, vatanına ayak basacaksa düşman, düşmanın ne gereği var? Nasıl zafer ölünceye kadar siz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğuruyormuş. Hemhemeler, harbiyeler, Ayşeler, Fatmalar.
Evet, bu şekilde de günün anlam ve önemini belirten öğrencimizin şiir çalışması, etkinlikleri var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk projem. Hani üyelerimiz de emek veriyor, çalışıyoruz hep birlikte. Onlar da şu anda izliyorlar. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet. Teşekkür.